Değerli izleyicilerim, sabah saat 8.30'dan beri Fenerbahçe stadındayız. Buradan size yayınlar yapıyorum. Bugün Fenerbahçe'de para mı kazanacak, şöhret mi kazanacak? Görünen o ki bu Ali Koç ve Saran arasındaki mücadelenin kazananı Ali Koç olacağı ortada. Çünkü 7 yıldır Fenerbahçe maalesef şampiyon olamıyor. Bu Ali Koç'un en büyük başarısızlığı. Ben yıllarca Ali Koç gidecek, Fenerbahçe şampiyon olacak ifadeleri kullandım. Bu ifadelerin neticesinde bugün İstanbul'da seçim yapılıyor. Tabii gönlümüz Aziz Yıldırım tarafındaydı. Maalesef Aziz Yıldırım seçime girmeyince olayın rengi değişti. Bu durumda Ali Koç seçimi kazanacak gibi gözüküyor. Çok eski Fenerbahçeli dostlarımla konuştuğumda, özellikle Cavit Çağlar abimle konuştuğumda kendisi tabii ki Ali Koç kazanması lazım dedi. Ben de aynı düşüncedeyim. Şu anda Fenerbahçe Mabedi'nin önünden size yayın yapıyorum. İnanılmaz bir kalabalık var. İnanılmaz bir Fenerbahçe aşkı var. Fenerbahçeliler ne olursa olsun takımlarına sahip çıkıyorlar. Tabii Ali Koç'un son dönemde aldığı sponsorluklar, özellikle Kobani'den almış olduğu sponsorluk muazzam bir rakam. Diğer sponsorluklar da aynı şekilde. Adidas olsun ve diğerleri olsun. Yalnız gördüğüm kadarıyla şu anda stadın girişindeyiz. Burada biraz sonra size görüntüleri göstereceğim. Saadettin Saran ekibi daha organize olmuş vaziyette. Biraz evvel kendisiyle Başkan Aydın'dan selamlar dedim. O da kendisiyle konuşmamızda Aydın'a mutlaka geleceğim dedi. Bilginiz olsun. Fenerbahçe Bu kadar yıldır, 7 ila 10 yıldır neyse yani zaman önemli değil. Şampiyon olamayışı hakikaten çok acı bir şey. Küçük çocuklar eskiden bu stat girişlerinde çocukları görürdüm. Maalesef şimdi o çocuklar yok. Olmadıkları için de şu anda hakikaten yeni nesil Galatasaray'a tercih ediyor. Çünkü şampiyonluklar yok. Size biraz da stadın etrafından video göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi stadın girişinde şu sol tarafta gördüğünüz ekip Saadettin Saran ekibi. Bunlar tüm gelenlere hoş geldin diyorlar ve o hoş geldin ifadeleri içerisinde herkesin elini sıkıyorlar. Burada Ali Koç ekibinden maalesef kimse yok. Bu bir yerde Fenerbahçe üyelerine olan saygıyı gösteriyor.
Allah razı olsun.
Görüyorsunuz.
Yok yok vallahi sağ olun.
Bu boyunlarında atkı olan kişiler Saadettin Saran ekibinin kişileri.
Görüşürüz. Hoş geldin.
Görüyorsunuz. Ali Koç ekibinden maalesef kimse yok. Ben bir sizinle bir şey görüşmek istiyorum.
Tabii.
Ali Koç ekibinden, ben Aydın'dan gazeteci Ahmet Gözen.
Saran ekibi. Hoş geldiniz.
Bir şey dikkatimi çekti. Ali Koç ekibinden kimse yok. Siz Fenerbahçe izleyicisine çok büyük bir saygı gösteriyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Biraz anlatır mısınız? Neden?
Yani kongrelerin desteğine ihtiyacımız var. Biz de onları burada kapıda karşılayarak hoş geldiniz demek istedik.
Ali Koç da böyle yapıyordu ama sonradan bizi dışladı. <laughs> Kolay gelsin.
Yani teşekkür ederiz. Sağ olun. Desteğiniz için.
Adınızı alabilir miyim?
Ufuk. Ufuk şansı.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun.
Ve görüyorsunuz Saran grubundan çok değerli kardeşlerimiz hepsi birlikte Fenerbahçe izleyicilerine veyahut da üyelerine büyük saygı gösteriyorlar ve hoş geldin diyorlar. Kendilerini kutluyorum. Ve Fenerbahçe'ye baktığınız zaman Fenerbahçe vefa takımı.
Seyircisi de inanılmaz vefalı. Bu kadar yıldan beri Fenerbahçe şampiyon olmamasına rağmen bakıyorum inanılmaz bir tercih var. İnanılmaz bir ekip ruhu var. Yani bu takım nasıl şampiyon olamaz? Ali Koç'un burada çok büyük hataların olduğunu düşünüyorum. Ve şu ortaya çıkıyor. Para her şeyi çözmüyor. Paranın dışında da bir takım şeylerin yapılması lazım. Ve gördüğüm kadarıyla burada para mı galip gelecek, şöhret mi galip gelecek? Bunu inşallah biraz sonraki stad içinden yapacağım yayınlarda da bunu size göstereceğim. Şimdilik Allah'a ısmarladık.